Kardeşlerim, bu gece Aşura gecesi, yarın da Aşura günü. O yüzden bu gece 8 rekat teheccüd namazı kılacağız. Her iki rekatta bir selam vererek. İlk rekatlarda Ayetel Kürsi, ikinci rekatlarda İhlas Suresi okuyacağız. Namazı bitirdikten sonra kardeşlerim 3 kere Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus esmalarını çekeceğiz. Sonra 7 kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim bu tesbihi çekeceğiz. Sonra da 99 kere La ilahe illallah tesbihini çekeceğiz. Sonra ellerimizi kaldıracağız. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar diyeceğiz. Ondan sonra da Allah'ım bu gece teheccüd namazı kılan, bu tesbihleri çeken kardeşlerimin hürmetine benim de dualarımı kabul eyle, onların da dualarını kabul eyle ve çekilen bütün tesbihlerin sevaplarını da bizim defterimize yaz diyeceğiz ve duamızı bitireceğiz. Kardeşlerim, bunu yaptığınızda hem milyonlarca insan size dua etmiş olacak, yani sizin duanıza amin diyecek. Hem çekilecek milyonlarca tesbihin sevabını alacaksınız. Hem de öyle bir gecede o sevapları alacaksınız ki duaların reddolmadığı gece. Allah Aşura günü ve Aşura gecesinde 10 peygamberin duasını kabul etti. Unutmayın, o duaların reddolmadığı geceyi teheccüdle ve bu zikirlerle ve duayla mutlaka geçirin kardeşlerim. Çok az bir süre kaldığı için de çevrenizi de haberdar edin. Onlar da bu teheccüd halkasına katılsın. Davet etmek istediğiniz arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşın.